Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün e, Dativ yapacağız beraber. Önce hemen tablodan başlıyoruz. Şimdi ne öğrenmiştik? Bir önceki videomuzda akuzatifi öğrenmiştik. Artikel, der artikeli den oluyordu. Diğerleri die, die olarak, das, das olarak, e, pluralde die olarak kalıyordu. Dativ'de ise ne oluyor? Der artikeli dem oluyor. Die artikeli der oluyor. Das artikeli de dem oluyor. E, die plural yani çoğul den oluyor ve sonuna da en eki geliyor eğer sonunda en eki yoksa. Şu tablo çok önemli. Bu tabloyu artık her taraf yani ezberlememiz de demek istemiyorum ama artık bilmemiz gerekiyor. E, şimdi devam ediyorum. Örneklerle devam edeceğiz. Daha iyi anlayacağız. Şu şimdi genitive'e bakmıyoruz. Nominatifi zaten biliyoruz. Der, die, das. Akuzatifi bir önceki videoda bakmadıysanız lütfen bakın. Datifi de şimdi örneklerle pekiştireceğiz. Şimdi şöyle bir güzel site var. Burada sol taraftan e, istediğiniz konuları seçebiliyorsunuz. Güzel e, alıştırmalar var. Eğer böyle alıştırmaları seviyorsanız güzel bir site. Bu arada bu videoda görülen bütün siteleri ve fazlasını aşağıda bulabilirsiniz açıklamalar kısmında. Şimdi kısaca datifden bahsedelim. Datifden bahsetmeden önce akuzatifi biraz daha tekrar edelim. Mesela şu örneklerle. Şimdi diyor ki Der Kellner bringt die Karte. Bakın bringt die Karte yani bringen işlemini die Karte üzerinde uyguluyor. Demek ki bu akuzatif. Die Bibliothekarin gibt die Bücher. Yani verme işlemini Bücher üzerinde uyguluyor. Bücher ne? Akuzatif. Die Mutter gibt Banane. Banane akuzatif. Ich schenke eine Kassette. Kassette akuzatif. Peki bu işlemi neye karşı yapıyorum? Neye ve kime sorusunu soruyoruz ya. Ama kafanız karışmaması için neye kime sorusunu kafanızda böyle devamlı sormamanız için şöyle bir taktik geliştirebiliriz. Şimdi Der Kellner bringt die Karte ama nereye, nereye doğru? Gästelere doğru. Bakın burada da trafik işaretine bastığınız zaman bu sitede de hemen cevap çıkıyor. Neymiş? Den Gästen. Çünkü Gäste çoğul. Çoğulda die ne oluyordu? Den oluyordu. Ve sonuna da en eki geliyordu. Den Gästen die Karte yani müşterilere kartı getiriyor. Bakın bu her zaman e hali olmaz Türkçe'ye çevirdiğinizde. O yüzden bunu söylüyorum. Yani yönelme olan şey dativ. Ya da fiillerden bulacağız veya e, propozisyonlardan bulacağız. Yani fiillerden bulacağız dedim. Bazı fiiller hep datifle kullanılıyor. Ve bazı propozisyonlar datif. Şimdi Der Professor die Bibliothekarin gibt. Bakın profesör Bücher'i vermiş, veriyor. Nereye doğru? Profesöre veriyor yani. Bu fiilden etkilenen, fiil ve bu akuzatiften etkilenen olay aslında datif. Bu ne? Der Professor dem olacak. Hemen bakalım. Dem Professor. Okey. Das Kind, die Mutter gibt dem Kind eine Banane. Verme işlemini banane üzerinde yapıyor. Dolayısıyla die Banane eine Banane oldu. Yani akuzatif. Ama nereye doğru yapıyor? Çocuğa doğru yapıyor. Dolayısıyla dem Kind oldu. Devamını yapmıyorum. Devamını siz yapacaksınız. Aşağıda dediğim gibi linkini bıraktım.
Şimdi şöyle güzel bir şey var. Hemen bakın, yukarıda akuzatif falan her şeyden bahsediyor. Güzel bir çalışma yapmışlar. Bunu mutlaka e, indirin. E, elinizde bulunsun. Bilseniz de tekrar etmiş olursunuz. Bütün her şey var. Önce ben bir kısaca akuzatife değinmek istiyorum. Tekrar. Bakın şimdi burada Personalpronomen akuzatif demiş. Yani beni, seni, onu, bizi, sizi, onları. Okey? Şunlar. Bunu da lütfen tekrar edin. Aşağıdan yine e, açıklama kısmına indirebilirsiniz. Mesela wer bekommt die Suppe? Ich bekomme ne olacak? Sie. Bakın, wer bekommt die Suppe? Yani çorbayı kim alıyor? Ich bekomme sie diyor. Onu ben alıyorum. Çünkü bu die'nin karşılığı sie, onu, feminin. Bakın. Ihn. Mesela eğer e, maskülen yani der artikeli olsaydı ne olacaktı? Mesela burada ne var? Der Kaffee. Wer bekommt den Kaffee? Bakın den. Den. Neden? Çünkü akuzatif pozisyonunda bekommen işlemini Kaffee üzerinde yapıyoruz. Den oldu. Der'in akuzatif karşılığı. Burada da ich bekomme ihn diyeceğiz. Okey? Bunu lütfen tekrar edin. Bunlar önemli. Bakın burada da aynı şekilde var alıştırmalar. Aşağıdan şimdi geçiyoruz dative. Şimdi neymiş? Der dem oluyormuş. De, die der oluyormuş. Das dem oluyormuş. Plural yani çoğulda den oluyor ve sonuna en geliyor. Unbestimmt'te yani belirsiz artikelde einem. Aynı zaten, yani şunu bilseniz bütün hepsini yapıyorsunuz. Bakın meinem, meiner, seinem, seinen, okey? Gibi gibi. Einem, einer, einem. Yani sadece şunu bilseniz bütün kein mesela keinem, keiner, keinem, keinen gibi. Şimdi e, dativde bazı fiiller dativ olarak mesela antworten dativ. Mesela profesöre cevap verdi. İşte tantesine teşekkür etti. İşte reporterine inandı. İşte tebrik etti. İşte Vertrauen güveniyor, babasına güveniyor gibi. Şunlar önemli. Ee, akuzatifde değil ama bence dativde şunları bilmemiz lazım. Çünkü her zaman uymuyor e, bizim Türkçe'ye. Mesela şunlar çok önemli. Schmecken, gehören, gefallen. Mesela es gefällt mir gut. Die Musik gefällt ne olacak? Die Studenten der olacak. Die Musik gefällt der Studentin. Yani Studentinin yani kız öğrencinin hoşuna gitti. Das Buch gehört dem Lehrer. Yani erkek öğretmene ait. Das Eis schmeckt den Kindern. Çocukların hoşuna gitti yani e, tadı hoşuna gitti çocukların. E, Eis yani dondurmanın tadı çocukların hoşuna gitti diyor gibi. Bakın dondurmanın tadı çocukların hoşuna gitti, kompleks bir cümle. O yüzden bunları biraz bilmemiz lazım. Şu dörtlü özellikle kafa karıştırıcı olduğu için e, dativ olduğunu bilelim. Das Eis schmeckt yani schmecken işlemini, gehören işlemini, gefallen işlemini, passen işlemini bu yapıyor.
Bize. Mesela das passt mir gut. Okay? Bana uydu. Das gefällt mir gut. Benim hoşuma gitti. Das gehört mir. Yani neyse o. Mesela atıyorum işte e, araba. Das Auto gehört mir. Yani auto bana ait. Auto benim hoşuma gitme işlemini yapıyor. Okey? Burada bunu karıştırmayın. Devam. Pronomenlar var tabi. Bana, sana, ona, ona, ona. Bize, size, onlara. Okey? Bunları da mutlaka bilmemiz lazım. Karıştırmayalım. Çünkü mesela ihr çok var. Ihr hem onun demek hem ona demek. Bunları da e, güzel bir tablo yapıp bakmamız lazım. Geri dön bak defterinde yine aşağıda açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Bütün hepsinin tabloları var. İçindekiler bölümünden bulabilirsiniz rahatlıkla. İşte mesela wem kime diye soruyoruz. Wem gehört das Haus? Kime ait bu ev? Dem Onkel gehört es. Onkel'a ait o. Bakın. Bakın ait olma işlemini yine Haus yapıyor. Bunu mutlaka indirin. Bu çok güzel bir kaynak olmuş. Ee, devam ediyoruz biz. Bakın mesela wo oder wohin. Yani e, prepozisyonlar, bazı prepozisyonlar hem dativ hem akuzatif olabiliyordu. Ne yapacağız bunu? Hem akuzatif hem dativ olabilen bir pozisyonu nasıl ayıracağız? Eğer bir hareket varsa akuzatif oluyor prepozisyon. Eğer bir hareket yoksa dativ. Mesela ich bin im Kino. Neden? Çünkü ich bin. Bir hareket yok. Ben sinemadayım derken in dem Kino. Çünkü das ne oldu? Dem oldu. In dativ yaptığı için. In das birleş, in, in dem birleşti, im oldu. Der Schlüssel liegt, bakın yatıyor, uzanıyor, yani hareket etmiyor. Liegt auf dem Tisch. Hannes stellt den Schrank, stellen ne yapar? Hareket var. Stellen yani böyle koyuyor. Elinde koyuyor. Yani yerleştiriyor. Neyi? Schrank'ı. Dolabı bakın Schrank'ta ne? Stellen işlemini Schrank üzerinde yaptığı için Schrank'ta akuzatif. In den Flur. Çünkü burada bir hareket var. Der Flur den oldu. In dat, e, akuzatif yaptı. Das Bild hängt. Bakın asılı an der Wand. Duvarda asılı bir hareket yok. Okey? Bir hareket olmadığı için e, ne yapıyor? Dativ yapıyor. Kendinden sonra gelen ismi. An. Die Wand da der oldu. Das Bild hängt an der Wand. Ama mesela ich hänge das Bild. Bakın ben asıyorum. Neyi? Yani hängen işlemini neyi üzerinde yapıyorum? Bild üzerinde akuzatif. Ich hänge das Bild an die Wand derim. Çünkü an bu sefer ne yapar? Ben astığım için, hareket gösterdiğim için an arkasından gelen ne yapar? Akuzatif yapar. Dolayısıyla die Wand, die Wand olarak kalır. Bunu da mutlaka e, aşağıdan bakın. Bu alıştırmayı da yapın. Devamını yapmıyorum. Size bırakıyorum. Kısa bir hatırlatma videosu gibi oldu bu. Bakın mesela ich liege auf dem Sofa. Mesela liegen Uzanıyorum yani uzanır vaziyetteyim. Auf dem Sofa. Dolayısıyla auf sofayı dativ yaptı. Die Freunde sitzen auf der Terrasse. Ne yaptı? Sitzen, oturum. Bakın. Şu dört tane fiil vardı. Liegen, sitzen, hängen, stellen. Bunlar hem akuzatif olabiliyor hem dativ olabilen varyasyonlar var. Mesela setzen, şurası E olduğunda, sich setzen olduğunda sen ayaktasın, kendini oturtuyorsun. Mesela ich setze mich auf die Terrasse olurdu bu. Çünkü ben oturur, ayakta pozisyondan oturur pozisyona geçiyorum diyorum orada E ile. Die Freunde sitzen auf der Terrasse demek oturur pozisyondalar zaten. Oturuyorlar şu an. Hareket yok. Okey? Şimdi çok karışık oldu bu video biliyorum ama e, bir tekrar videosu olarak düşünün. Ben dativ ile ilgili diğer videoları da aşağıya koyacağım. Eğer onları izlerseniz bu bir güzel bir tekrar videosu olmuş olacak. Yani burada aslında size kaynak göstermiş oldum. Nasıl çalışabileceğinizi göstermiş oldum. Bu sitelerin hepsini ve fazlasını aşağıda link, e, açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Girin, bakın, çalışın. Eğer anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yorumlar kısmında sorun. Eğer ben zaten dativi biliyorum diyorsanız demeyin. Aşağıdaki Übungları yapın çünkü e, tekrar etmemiz lazım kullanabilmemiz için. Yani bilmek yeterli değil, bol bol tekrar etmemiz lazım. Bildiğimiz konuyu da tekrar etmemiz lazım. Burada çok büyük hata yapıyoruz. Çünkü bildiğimiz konuyu konuştukça artık diğerleri bilmediklerimizle artık konuşabilmeye başlayacağız. Yani devamlı tekrar etmemiz lazım. Açın C birde olsanız A bir, A iki kitabı açın, okuyun bol bol. Okey? O da bunun gibi yani bol bol alıştırma çözün. E, alıştırmaları çözerken ben direkt aşağıya mesela burada Lösung anzeigen diyor, yani göster diyor çözümleri. Ben basıp okumayı tercih ediyorum. Siz isterseniz boşluk doldurabilirsiniz ama ben çok onu tercih etmiyorum. Böyle okuyorum sadece. Ha bu böyleymiş, ha bu böyleymiş diye analiz ediyorum yani. Analiz ederek geri dön bak defterine dönüp bakarak e, toparlamaya çalışıyorum. Bol bol. Mesela bunlar çok basit cümleler ama bol bol yaparsanız aklınızda kalır artık bu Antworten, Danken, Fehlen, Gefallen falan. Bunu da mutlaka yapın. Başka ne var? Burada da güzel e, mir, dir, bana, sana, ona e, alıştırması var. Güzel bir alıştırma. Aşağıda işte cümle doldurmanız isteniyor. Güzel bir alıştırma. Mutlaka ama mutlaka sorunuz olursa sorun. Bakın. Seinem, seiner o da seinen diye böyle üçlü seçenek vermiş. Onlardan seçiyorsunuz. Yani mutlaka ama mutlaka fotoğrafını çekin. İşte deyin ki şu sitede şurada ben şunu anlamadım ya da bu cümleyi yazın. Burada neden böyle olmuş gibi. Mutlaka ama mutlaka bakın Lösungen çözümleri direkt indirebiliyorsunuz. Aslında benim bu videodaki amacım biraz kaynak göstermek oldu. Çok fazla kaynak var. Arasında kayboluyorsunuz. Dolayısıyla ben size birkaç tane böyle güzel kaynak buldum onların arasından. Ee, bunları çözerseniz gerçekten dativ konusunu e, edinmiş olacağınızı düşünüyorum. Yine bakın başka bir e, alıştırma. Akuzatifli e, propozisyonlar var, datifli propozisyonlar var. Bakın burada bol bol cümleler falan yapıyorsunuz. Güzel alıştırmalar.
Buraya mesela heute Abend schreibe ich meinem Vater einen Brief mesela. Bu şekilde bakın yukarıdaki işte e, özne, yüklem, işte nesne falan hepsiyle birlikte bir cümle kurmuş. Bakın heute Abend, heute Abend schreibe ich meinem Vater. Bakın schreiben, ich, kime? Vater, meinem Vater. Bakın e, dativi kendiniz oluşturuyorsunuz. Akuzativi kendiniz oluşturuyorsunuz. Bakın ein Brief, maskülin yani der Brief einen oldu. Çünkü schreiben istemini falan filan bu şekilde yazın. Bu cümleleri de mutlaka yorumlar kısmında yazmanızı istiyorum. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olur. Lütfen ama lütfen yapamıyorum demeyin. Daha fazla zaman ayırın, yapacaksınız. Zaman ayıramıyorum deyin. Yani zaman ayırmam gerekiyor deyin. Yapamıyorum demeyin. Zaman ayırırsanız her şey çok kolay. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.